Ana Haber'den hepinize iyi akşamlar. Anneciğim, seninle yine beraberiz bu akşam. Sana bir soru soracağım yine ve senden yorum alacağım. Ee, çocuk cinayetleri anneciğim ülkemizde çok artmaya başladı. Çocuklara yapılan zulümler çok artmaya başladı. Bununla alakalı ne söylemek istersin? Yorumun ne olur?
Ne söylemek isterim biliyor musun oğlum? Bu kadar Türkiye'de, koca Türkiye'de, ülkemizde, bu kadar şeyde, bu kadar kim yani vicdansız olmaz.
Evet. Evet.
Bu, bu anne, bu baba, bu amca, bu şey, bütün akraba bu kadar şey olmaz yani. Çöp, onu bu, o, çocuklarımızı öldürüyorlar bir, doğumları yapıp çöp tenekesenler atıyorlar iki. Bu kadar vicdansızlık. Bu nasıl bir ülkede yaşıyoruz biz?
Nereye gidiyor değil mi bu ülke?
Bu, bu ülke nereye gidiyor? Bu Türkiye nereye gidiyor? Sayın Başbakanım, sana sesleniyorum. Niye idamı çıkarmıyorsun? Niye bu değilsin Avrupa Birliği'ne şey değilsin? Yok Almanya var, şurası var, her yeri var da. Sayın Başbakanım, idam istiyoruz. Bir tanesini yap ki bin tanesine bir şey olsun, öğüt olsun. Bu önüne gelen kadın cinayetleri, çocuk ölmeleri, bu kadar ayrılmalar, evlenmeler. Bu Türkiye nereye gidiyor? Senin haberin yok mu? Sana seslenirim Sayın Başbakanım. Senden şeyi almak istiyorum, bilgi almak istiyorum. Söyle, çık, idam yap bu insanları. Birisini as ki birisi de birine örnek olsun.
Teşekkür ederiz anneciğim.